Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
E, insanlarımızı, emekçilerimizi istihdama hazırlayacak farklı düzeylerdeki emek niteliklerine sahip olan genç işsizlerimizi iş sürecine sokma programları. Bunları da bugün çok farklı sektörlerde geniş bir e, ölçekte uygulamaktayız. Dolayısıyla e, işsizliğe karşı mücadelede Çalışma Bakanlığı e, emeğin yanında emekçilerin iş sürecine katılması, işsizleri, işsizliğin önlenmesi konusunda aktif bir tutum almaktadır. Tabii uzun yıllardır ülkemizde bildiğiniz gibi e, zorunlu göç etmiş, e, başka ülkelerden gelmiş ve ağırlıklı olarak da Suriye'deki olaydan dolayı ülkemizin farklı şehirlerinde de, Bursa'da da belli bir miktarda e, bulunan, e, oranları hiç de küçük olmayan ülkemizin farklı şehirlerinde e, yabancılar çalışmaktadır. Yabancı uyruklu insanlar bulunmaktadır daha doğrusu. Bunların da e, sadece e, sosyal yardımlarla değil, işte Kızılay'ın, uluslararası kuruluşların destekleriyle, yardımlarıyla organize ettiği yardımlarla değil, bunların da iş sürecine katılmak isteyenlerini, katılanlarını e, çalışma izni e, çerçevesi içerisinde istihdama katılmasını sağlayan programlar var. Bu programları destekleyen Uluslararası Göç e, Örgütü'ne, onun kıdemli e, yöneticisine de buradan teşekkür ediyorum. Bizim programımızı onlar bu programımıza destek verdiler. Bütün programlarımız uluslararası desteklerle değil, kendi farklı kaynaklarımızdan bulduğumuz e, e, maddi, finansal desteklerle yürütülmektedir ama e, bahsettiğim gibi bu programa kendilerinin desteği olmuştur. Onlara da teşekkür ediyorum. Netice itibariyle biz bu programlar çerçevesinde şunu yapıyoruz. Sanayi kuruluşlarımızla iş arayan insanlarımızı bir araya getiriyoruz. Onlara biz üç ay ya da altı ay destek veriyoruz. Onun finansmanını biz gerçekleştiriyoruz. Bu iş sürecine katılım programına giren işçilerin üç ay ya da altı ay bütün ihtiyaçlarını karşılayacak ücretlerini, sosyal primlerini, sigorta primlerini biz veriyoruz. Ondan sonra kalan kısımda işverenler onların bir yıl altı ay aldıysalar bu e, üretim sürecine katılım programını altı aylık kısmını aldıysalar iki yıllık işini, istihdam garantisini işverenlerimiz e, garanti ediyor. Bunun amacı şu: işçiyle işvereni bir üretim sürecinde buluşturmak, emeğe nitelik kazandıracak programı bizim destekleme, desteklediğimiz aşamadan sonra, üç ya da altı aydan sonra iş sürecinde e, uyum sağlayacak kalitedeki emeğin istihdamının devam ettirilmesi. Bu aynı zamanda ülkemizdeki kayıt dışı istihdamın, özellikle yabancıların kayıt dışı istihdam içerisinde yer almalarını önleyecek, düzenli çalışmayı, düzgün çalışmayı, düzgün işi e, örgütleyecek bir programdır. Ben bu programın Türkiye çapında e, hızlı bir şekilde e, yayılacağını plan, yayılmasını planladık. Türkiye'ye katkı yapacak bir program olduğunu e, inanıyoruz ve bu programın Bursa'mıza da katkı yapacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde Bursa'yı bir başka program, yine bu kapsamda bir başka programda ziyaret edeceğiz. Onu da yine sanayicilerimizle, iş adamlarımızla ve üretim e, sürecindeki bütün e, paydaşlarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. O da kadına ağırlık veren, kadın istihdamına ağırlık veren, elli artı bir kadınlara pozitif ayrımcılık yapan bir istihdam programı olacaktır. O günde yine sizlerle paylaşacağız. O günde inşallah birlikte olacağız. Daha önce bahsettim, üç bin altı yüzde yaptığımız gibi, işte e, asgari ücrette yaptığımız gibi, yarın da sözleşmeli personel konusunda dosyayı açtığımda basın mensuplarıyla paylaşacağım. Ee, diğer bir gün işte e, geçici işçiler sorunu var. Onu tamamladığımız gün onlarla ilgili açıklama yapacağım. E Y T var. E Y T'yi tamamladığımız gün onlarla onları açıklayacağım. Ama bugün onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü istihdam yaratmak çok önemlidir. Bir insanın evine ekmek götüreceği bir işe sahip olmasını sağlamak çok önemlidir. Diğer konuların bunun önüne geçmesini doğrusu doğru bulmuyorum.
Günümüzde de sanayi ve teknoloji uyumunu başaran dünyanın sayılı şehirlerinden birisi Bursa. Bugün ülkemiz sanayiden tarıma, bilimden sağlığa kadar her alanda güçleniyor ve Bursa'da bu noktada öncü bir rol üstleniyor. Yüzlerce uluslararası yatırımcıya ev sahipliği yapan bir kentiz. yirmi altı milyar dolarlık dış ticaret hacmiyle de Bursa her geçen gün gelişen bir yapıya sahip. Şehrimizin işsizlik oranı en son aldığımız veriye göre İşkur Müdürümüzden yüzde dokuz nokta iki, iş gücüne katılım oranı elli iki nokta dört, istihdam oranı yüzde kırk yedi buçuk. Ee, tabii Bursa'nın nüfusu şu an üç milyon yüz elli bin ve her senede ortalamada elli altmış bin nüfusumuz artmak. Açıkçası istihdamla alakalı, üretimle alakalı çok ciddi bir e, potansiyelin olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Tabii bununla birlikte Bursa'nın her geçen gün gelişen sanayisine hizmet üreten sektörlerde yetişmiş ara eleman ihtiyacı da ayrı bir husustur. E, tabii tüm bunları göz önüne aldığımızda e, Tüm bu ihtiyaçlardan hareketle Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak iş arayanlarla işverenleri buluşturacak merkez konumda bir yapı kurma çalışması başlattık. Biz Sayın Valimin de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızın katılımıyla da BİKO diye bir kurul teşekkül ettirdik. Bursa İstihdam ve Kariyer Ofisi, yani bu iş arayanlarla çalışan arayanları buluşturduğumuz e, ofisimiz. E, tabii BİKO bir sosyal sorumluluk projesidir ve işverenler ile iş arayanlara ücretsiz hizmet üretmektedir. Ee, özellikle doğru ve nitelikli iş gücünü uygun iş yerleriyle buluşturmak adına çalışmalar yapmaya başladık. Ee, tabii öğrencilerimizin lise ve üniversite düzeyinde e, stajlarından doğru meslek ve stajyerleri seçmelerine kadar birçok e, konularda da yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızdan, BESOB'tan, yine Ticaret Borsamızdan ve İşkur gibi kurumlarımızdan da bu konuda çok büyük destek aldığımızı ifade etmek istiyorum. Meslek lisesinde yirmi ayrı bölümü tercih eden öğrencilerimize, beş bin öğrencimize burs veriyoruz aylık düzenli olarak.
Salam alaikum. Merhaba, günaydın, good morning, guten Morgen. It's nice to see all of you here, and uh, we hope we will make this event a very successful uh, one for Bursa and also for the course of uh, our common objective of integrating the labor force, including uh, Turkish citizens, but also non-Turkish citizens here in Bursa region. Let me start my speech, and I apologize for speaking English, but I think uh, some of you uh, will understand me. Plus, we have an excellent uh, translator, Mister Barish, who will help with the translation. Thank you.
Bursa gelişirse, üretirse, kazanırsa Türkiye gelişir, üretir, başarır ve kalkınır. Özellikle son yıllarda büyüyen, kendisine yeten, üreten, global dünyada söz sahibi olan Türkiye, dostlarına güven vermeye devam ediyor. Elbette ki üretim devletlerin sürdürülebilir ekonomileri için oldukça büyük önem arz etmektedir. Üretirken üreten istihdamını dengelemekte sürdürülebilirliğin farklı ve çok önemli bir bileşenidir. Ülkemizin en önemli sermayelerinden biri hiç şüphe yok ki genç nüfusumuzdur. iki bin yirmi Mart ayında sigortalı işçi sayımız yedi yüz otuz altı bin dört yüz kırk beş iken bu rakam iki bin yirmi iki Nisan ayı itibariyle sekiz yüz kırk bin altı yüz otuz bire ulaşmıştır.